Fi, yi. Bir daha yapalım. L, Fi, yi. Burası nedir? E, H. Bu hareket yok. Hareket yok. İ uzatacak. Şimdi bunu yapalım. Heh. Heh. Bir daha yapalım. E, H. Aferin. Şimdi bunu yapalım. D. Yok. Yok. İ uzatacak. Di. Nü. Aynı. Di. Aferin. Bir daha. Di. Nü. Çok güzel. Bunu yapalım.
B, D, B,
B. Ni. Bir daha yap. B. Ni. Çok güzel. Bunu yapalım. Ri. Ri. Evet evet. Ha. Çok çok güzel. Aferin. Bu. Fi. Aferin.
Ha böyle.
M.
B,
M. Fi. M.
G,
F. F. Fi. F. Fi. Bu. Evet. Hi. Ne. Çok güzel. Buraya gelelim. Ü. Ni. Aferin. Bir daha yap. Çok güzel. Ü. Ni. B. Aferin. Z. Z. Ha. V. Bir daha. Z. V.
Demek öyle.
Arkadaşlar herkes dersine baksın. Z. V.
Verdim kabul yedim artık bunu.
Çok güzel. Tü. Bir daha yapalım. Tü. Ri. Dü. Çok güzel. Bunu yapalım.
D,
T. Mi. D. Aferin. Bir daha. T. Mi. D. Bunu yapalım.
D,
N. N. Bir daha. N. Si.